Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben,
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
bir,
Bugün
bir.
kuzenim Defne ile takı çekmecemi düzenleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Sen ay <laughs> sen nereden biliyorsun? <laughs> Nereden biliyorsun?
Ah.
Bu arada arkadaşlar ben videoya başlamadan önce Defne'nin saçlarını örmüştüm. Ben çok tatlış oldum. Bu örgü videosunda belki bir gün size video çekerek şöyle anlatabilirim. Neyse. Başlayalım mı?
Evet.
O zaman ilk önce şöyle bir bunu buraya dökerek başlayalım mı?
Evet.
Şuraya dökeceğiz.
Tamam.
Çok dağınık. Seni görüyorlar mı Defne? Hadi bakalım böyle mi yapalım? Ay şu an çok korkuyorum. Bir süre böyle dursun. Dın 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 dın. Tamam çekelim şimdi.
Çek çek çek.
Ay inanmıyorum. Defne çık oradan, çabuk çık. Evet şimdi çıkardık bunları.
Aa, sen eskiden bunu takıyordun.
Evet, telefon kılıfı.
Aa, bana buna versene, buna götüreyim.
Tamam al senin olsun. Öncelikle bunu ben ayırmak için kullanıyorum. Böyle bir şeyleri dövmek için kullanmıyorum. Mesela Defne'yi döveyim şu anda. Döveyim mi? <laughs> Yorumlara yazın. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar tabii. Hadi şunu şöyle bir. Acaba videoyu elime alıp öyle mi çeksem? Aynen ya, öyle çekeyim ya. Şöyle geçeyim. Evet şimdi tabletimi elime aldım. Bu arada arkadaşlar ben tabletime çekiyorum. Şöyle bir size göstereyim. Ee, sizce burası mı daha güzel bomboş yoksa burası mı daha güzel? Yorumlara yazın. Burası bir, burası iki. Tamam mı? Bunu da yorumlara yazın. Bekliyorum. Evet geldim. Evet öncelikle bunu def bunu Defne'yi böyle tak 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 diye döveceğiz değil mi Defne? <laughs> Bunu öyle şurada şöyle bir ayrım için kullanıyoruz. Ama olmadı. <gasps> Buldum. Şimdi bu ikisini beraber kullanacağız. Şunu ilk önce şöyle şuraya bir koyacağız. Sonra bunu da.
Ben de.
Sen dur Defne. Bir saniye. Ver şunu. Sakın elleme bunu, tamam mı?
İş çok zor arkadaşlar. Şöyle dursun. Olursa olur mu? Aa bak bu böyle oldu. Arkadaşlar hemen size de göstereyim. Bir tane küçüğü buraya koydum. Bir tane küçüğü de buraya koydum. Bunu da...
Özür dilerim.
Ne yapıyorsun?
Kafa.
Neyse. Bu arada arkadaşlar bizim şu anda kameramanımız yok. Ben ikide bir böyle kamerayı oynatıyorum. Ondan dolayı sizden özür dilerim eğer açılar kötüyse.
Bunu nereye koyayım?
Daha sen bir şey yapma.
Aa buldum bu.
Ne buldun?
Şunu buraya koysak olur.
Ya olmaz. Ya bir tane daha küçük olsaydı ne? Ee,
Ben.
bunu başka bir şey için kullanırız herhalde.
Hayır.
Geliyorum hemen. Defne sakın bir şey yapma, hemen geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar geldim, evet. Bize şu anda ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Dur bir saniye. Kapıyı kapatmam lazım. Anne gelme odaya, video çekeceğiz. Çekiyoruz yani. Evet arkadaşlar geliyorum. Defneciğim gelir misin bir buraya?
Ne yapacağız?
Oraya geç otur.
Aa, çok güzelmiş.
Toka bu toka.
Aa, çok güzelmiş.
Buraya geç otur.
Şunu da koysak.
Otur. Oturabilecek misin? Aferin.
Dada!
Evet şimdi çok uzaktayız, bunu biliyorum. Defne sana ayağa kalkma. Şimdi ben her şeyi böyle atıyorum. Ay.
Ben sana yardım edeyim.
Sen etme bana yardım, tamam mı? Sen izle sadece. Defne, hayır Defne bak böyle. Şöyle. Bak mesela böyle atıyorsun. Hop. Hop. Hop.
Ben, ay, sen de ne yapıyorsun?
Çok güzel. En sevdiğim yüzüklerimden biri.
Bakayım.
Sana vermem Defne, sana vermem.
Büyünce verir misin?
Veririm.
Tamam.
Ama şimdi vermem. Hadi Defne. Ona dikkat et.
Evet. Attık her şeyi biz şimdi. Gel Defne buraya. Sen orada gözükmüyorsun.
Aa, bu benim değil. Bu benim de. Aa, şu ne?
Yo benim de.
Şu ne?
Defne buraya gel.
Tamam.
Ve kameraya arkanı dön.
Bakın şimdi.
Hadi bakalım.
Ayna na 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 na.
Öncelikle ben taçlarımı şöyle şuradaki tableti koyduğum şu büyük yere koymak istiyorum. Çünkü eğer burada küçük yere koyarsam anasıdılar. Ama ben şöyle koyuyorum genelde.
Ben de. Ben de koyacağım ya ya. O da son. Bu da son. Taşlarını genelde yan buraya koyuyorum.
Evet. <laughs>
Onu da ben yapacağım. Sen boyunca bana bunu, bunu verir misin?
Veririm. Bu da böyle bir taç. Simsiyah.
Nerede başka taş, başka taş, başka taş. Anne. Aa, bu en sevdiğim.
En sevdiğim dediğim de böyle bir taç. Simli. Evet, herhalde taçlarımız bitti.
Başka. Şunu buraya koyalım da.
Dur. Defne dur bir saniye. Taçlar bitti mi? Görüyor musun taç? Şunun içinde ne var ben çok merak ediyorum. Çaldığında ses geliyor.
Bakayım.
Arkadaşlar tırnak makası var. Minnacık. Al senin olsun. <laughs>
Ama annem acıtıyor mu? Acıtıyor mu?
Ve hayır tabii de. Ve şöyle bir iğne var arkadaşlar. Şöyle onu bükmüşüm ben, şöyle çöpe attım gitti. Evet.
Şimdi.
Ay saat çok geç.
Aa, bu ne?
Toka.
Hı.
<laughs>
Tıklayı koyuyoruz. Tıklayı koyuyoruz.
Şöyle şuraya koyuyoruz. Düz, dikkatli dikkatli ama.
Bu ne? Hı.
Ben ne koysam? Aa, ben şunu koyayım.
Ona daha sıra gelmedi.
Şu ne?
Ona daha sıra gelmedi. Defne tokaları koyar mısın?
Aa, bu ne?
Ona daha sıra gelmedi.
Benim en sevdiğim yüzüğüm. Bak.
Evet.
Bak.
Takacağım. Ay arkadaşlar bu şöyle bir yüzük.
Ben de bunu takacağım.
Neyi? Tamam sana gel takayım sana. Gel. Taktım.
Evime götürebilir miyim?
Götür.
Ama
Ay Defne sen bana yardım etmeye mi geldin ya? Ne oldu bak bunun için hiçbir şey yok Defne, hiçbir şey bakın.
bakın şöyle bir makas var. Bakın. Şöyle şöyle bir de tayak var.
Tarak mı? Ay no kızım aynen, bu kızın iyice aklı gitti. Şöyle yüzüğümü de göstereyim. Böyle yıldızlı yıldızlı.
Ben de bir yüzük bul.
Of.
Ben de bir yüzük bul.
Ay.
Ben de bir yüzük bul. Ben başka takayım mı? Eve götür.
Tak ama eve götürme.
Hmm. Ama niye sen?
Hayır ya.
Sonra sonra gideceğim size.
Ay Defne sen şu anda şu videoda yok. Olmasaydım ben ilk ben beş dakikada bunu halletmiştim ya. Üf.
Aklımdan geçti. Şu ne? Bu ne?
Toka. Alma, eline batar bir şey. Şu an on bir dakika geçti ve biz hala şunu toplayamadık. Hala toplayamadık.
Bu ne?
Ay Defne onu sen alacaksın ya. Defne bana yardımcı olacaksan ol, olmayacaksan da git, tamam mı?
Alacağım.
Toka bul o zaman.
Hmm, çok da.
Ama demek ki onlar bitmiş.
Şimdi geliyor.
Bak şimdi bak böyle tokalar bulacaksın, tamam mı? Şöyle tokalar yapacağız. Acaba ben bu tokayı çok seviyorum. Hiç kimseye vermem, takacağım.
Aa! Aa!
Taktım.
Aa, ben de ben.
Ne?
Ben de ben. Ben de ben.
O tokadan başka varsa veririm Defne. Yoksa vermem. Öncelikle şunu.
Aha. Şimdi alalım.
Sonra şunu. Başka bir tane daha vardı.
Şu, şu, şu.
Hayır.
Ay şu ne?
Toka. Aa, yüzük. Kalmış.
Tıkayım da.
Şu maskeleri ben de bir çöpe atacağım.
Ya düzlük.
Teşekkür ederim.
Düzlük ya.
Yok. Şöyle tokaları şuraya koyacağız şimdi.
Heh, ben de çok merak ediyorum.
Ne? Ay Defne bak, çiçekli böcekli bak. Çiçekli böcekli.
Bakayım. Bakayım.
Çiçekli böcekli. Tak, takacağım sana. Sana takacağım, gel. Taktım.
Eve götürebilir miyim?
Aa.
Hmm. Ben de bakayım.
Timsah. Timsah. Dur, o timsahlarım böyle.
Ben sen yedim bir. Aa.
Ay, değil mi minik kuş?
Şimdi tatlı kaldı.
Dın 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 dın. Dede solucan. Solucan.
Bunlar ne oluyor?
Bakalım açın içinde ne varmış. Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Şimdi şu an ilk size göstereyim. Bak bak bak. Hiçbir şey yok.
Ben böyle olabilir bu. Artık bunu eve götürebilir miyim?
Ne?
Şunu. Ama çok güzel. Bunu eve götüreyim mi?
Olmaz. Hayır, o asla olmaz.
Ne olur?
Olmaz. <laughs>
Yası takılıyor.
Öf. Var. Gel. Gideyim ben. Bu ayarlanabilir bir kere. Heh, tamam oldu. Bak mesela bunu acaba kim açık bırakmış? Şöyle bir açık. Ay.
Ben yapayım.
<laughs>
Ben yapayım. Eve götürebilir miyim?
Hayır.
Her şeyi hayır diyorsun. Ben de üzüldüm.
Defne ama götürmeni istemiyorum.
Ama ben de üzüldüm.
İstemiyorum ama götürmeni, bana ne?
Üzüldüm, üzüldüm. Bana ne mi?
Hayır. İki tane var bende bundan. Arkadaşlar şöyle bir şey.
Şunu.
Şöyle.
Şunu.
Ya Defne daha sonra, tamam mı? Defne bunlardan birini ister misin?
Şunu.
Tamam. Bu da bende kalsın. Bak onu nereye koyalım biz bir Ay Defne.
Aa.
Onu biz şöyle şuraya koyalım. Hop. <laughs>
Acık.
Çıkartayım mı? Ee. Ay.
Şimdi arkadaş. Bunu eve gideyim ben.
Hayır. O hiç olmaz.
Bunu. Bunu.
Hayır.
Bunu.
Bunu zaten çöpe atacağım ben. Çöpe. Çöp oldu. Oha, döndürdüm resmen.
Şimdi yüzükleri ya. Şey iki tanesini. Dök şunu. Dök şunu. Dök şunu.
Gel.
Ah, şunu da götür. Şunu da götüreceğim ya. Sakın. Ah.
Götürme ya.
Ah.
Evet arkadaşlar geldim. Şuraya geçeyim ya. Burası benim için daha rahat. Şu an Defne'yi aldım. Neden burası açıktı? Şurasının burada şeyler var. Eşyalar. Bu arada şundan denemek istiyorum. Ne deneyim ya. Aa dur, sizi de alayım ben. Dediğimde şunlar arkadaşlar. Güneş gözlüklerim. Evet şimdi. Bunlar da aslında toka ama bunları böyle saçınıza böyle şöyle, şöyle geçiriyorsunuz, böyle döndürüyorsunuz, tekrar böyle basıyorsunuz. Durmak için. Öyle de bir şey. Siz galiba bunun aynısını ya mavisini de görmüştünüz. Şöyle aynısı. İkisi de aynı. Şimdi galiba onlar bitti. Yok, daha bitmemiş. Şöyle şunlar da var. Şunu da kapatayım. Ha doğru, bu da var. Bu. Şöyle atıyorum. Ay bunlar birbirlerine çok yapışık oldular. Birazcık ayı ayrılsınlar. Şimdi sıra yüzüklere geldi. Aa dur, bu kalmış.
Buradaymış. Yüzükleri aldık. Şimdi şöyle şu tarafa koyuyoruz yüzükleri. Yok ya da yok. Şunları şöyle bir arasına koyalım. Hmm, bak bu kalmış. Çok güzel. Bunun varlığından bile hiç haberdar değildim. Çok güzel, iyi oldu. <laughs> Makas ne alakaysa artık. Cüzdan. Kulaklıklar. Girme ya!
Şunu
Hop oradan değil.
nerede?
Gel, gel.
Geldim. Şunu.
Ver.
Şunu o benim mi?
Senin olsun mu bu simli toka?
Açtım.
Gel saçını takayım istersen. Takayım mı? Dur.
Bak.
Şu anda bizi hiç göremiyorsunuz ama ben şu an Defne'nin saçına toka takmakla meşgulüm. Aa dur bak dön şuraya takalım toka, ister misin? Ay takamıyoruz. Tamam taktık. Arkasına taktık şimdi de bu tokayı. Bu tel tokaları biz yani şuraya koyalım.
Şunu.
Onları koyacağız. Şu iğneni şeyde.
Şunu iyi koyacağız.
Onu şimdilik bir yere koymayacağız.
Annem bunu götüreyim mi?
Götürme, o benim.
Ne?
Defne bırakır mısın onu?
Ama bu annemin.
Yo benim.
Hayır annemin.
Bana verdi.
Hayır annemin.
Defne videoda değilsin şu anda. Gel buraya.
Dedem işte bu karşınızda. Mickey kuzu.
Bunu da böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu da şöyle şuraya koyalım. Onun yeri burası değil. Ha cüzdan bir tane bir tane onun. Şimdi şunu açıyoruz. Hani iki gözümüz. On, onun yeri orası değil. Ben onu öylesine örnek koydum. Böyle gözlüklerimizi çıkartıyoruz.
Gözlük.
Onu buraya koyar mısın Defne?
Gözlük.
Şimdi bunları biz böyle büyükten küçüğe doğru şöyle bir koymayı planlıyoruz değil mi Defne?
Bana bir kutu versene.
Ne?
Bir kutuyu versene.
On, onun önüne koy, tamam mı?
Bir kutuyu versene bana.
Bana bir kutuyu versene. Bana bir kutuyu versene.
Evi götürmek için mi?
Hayır. Hayır. Bu kutuyu için değil.
Bu arada renk ya da şu an sapsarı gibi bir şey oldu. Sapsarı gibi bir şey oldu videoda renk. Yani öyle değişik bir renk oldu. Sen buraya ve şunlar da bu. Bu nedense hiç güneşe engellemiyor arkadaşlar. Takıyorum, güneşe bakıyorum. Hala gözüm açıyor. Şimdi şunu şöyle alıyorum.
Onu bana versene o zaman.
Sana büyük.
Şu, şu, şunu kullanıyor musun?
Evet arkadaşlar. O bozuk.
O zaman eve götürüyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun da, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Evet, kendisi ilk halini böyle... Ay pardon. Size ilk halini böyle göstermiştim. Oo, yirmi üç dakika sürmüş. İlk halini böyle göstermiştim. Şimdi şöyle bir
Yine neyse. Ama bunu anneme götürmek istiyorum.
onay. Burada bana verdi onu.
Hmm.
Şöyle göstereyim. Bak şurası tableti koyduğum yerde. Böyle bir dur, kamerayı kapatmıyorum değil mi? Hayır, kapatmıyorum. Şöyle bence de gayet güzel oldu. Değil mi? Evet. Daha fazla düzenleme videoları, daha fazla Defne Salgıner'li video için evet, em, videoyu beğenmeyi, yani like atmayı, yorumlara açıksa eğer yorum yapmayı ve ikimizin de kanalına abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Defne'min kanalı da Defne Salgıner. Zaten aradığınızda da em, direkt Defne Salgıner diye bir kanal çıkıyor değil mi Defneciğim?
Hı hı.
Değil mi? On yerim ben şimdi, yerim ben şimdi, yerim yerim yerim.
Ben eve götüreceğim ama lütfen. Anneme vereceğim.
Tamam ver. Tamam. Verebilirsin artık. İzin veriyorum artık ben.
Tamam.